Her geçen yıl başarı sıralamasını yükselten ve dünyanın saygın üniversiteleri arasında olma yolunda hızla ilerleyen Fırat Üniversitesi oldukça önemli bir başarıya daha imza atarak YÖK tarafından Türkiye'nin en iyi üniversitelerinin yer aldığı Araştırma Üniversitesi seçildi. YÖK tarafından belirlenen ve Türkiye'nin en iyi 20 üniversitesinin yer aldığı Araştırma Üniversiteleri listesine Fırat Üniversitesi de girdi.
20 üniversitemiz araştırma programı, araştırma üniversitesi etiketi almayı hak kazanmışlardır.
YÖK tarafından hayata geçirilen ihtisaslaşma ve misyon farklılaşması projesi kapsamında alınan yeni kararlar Ankara'da gerçekleştirilen Araştırma Üniversiteleri toplantısında kamuoyuyla paylaşıldı. Toplantıya Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, YÖK üyeleri, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş ve Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Yılmaz'la birlikte üniversite rektörleri ve davetliler katıldı. Toplantıda araştırma üniversitelerinin ilanı ve berat takdimi yapıldı. Türkiye'nin öncelikli hedefleri ve alanları çerçevesinde nitelikli bilgi üretmek, disiplinler arası çalışmaları ve işbirliklerini teşvik etmek, doktoralı araştırmacı insan sayısını arttırmak, uluslararası işbirliklerini güçlendirmek ve üniversiteleri uluslararası alanda daha görünür kılmak amacıyla başlatılan araştırma odaklı misyon farklılaşması programına yapılan değerlendirmeler sonucunda en başarılı üniversiteler belirlendi. Program kapsamında yer alan üniversitelerin performansları Araştırma Üniversiteleri Performans İzleme Endeksi aracılığıyla araştırma kapasitesi, araştırma kalitesiyle etkileşim ve işbirliği başlıkları altında 32 gösterge kapsamında değerlendirildi. Bu kapsamda gerçekleştirilen toplantıda araştırma odaklı misyon farklılaşması programında 20 devlet üniversitesi ile 3 vakıf üniversitesi yer aldı. Gerçekleştirilen törende Fırat Üniversitesi Araştırma Üniversitesi seçildi. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Araştırma Üniversitesi beratını Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ve YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar'dan aldı. Fırat Üniversitesi'nin Araştırma Üniversitesi seçilmesiyle ilgili açıklama yapan Rektör Göktaş, Fırat Üniversitesi tarihinin en önemli başarılarından birine imza atarak YÖK tarafından Araştırma Üniversitesi seçildi. Türkiye'nin en iyi üniversitesinin yer aldığı Araştırma Üniversitesi seçilme başarımızda emeği geçen tüm akademik ve idari personelimizde, öğrencilerimize şükranlarımı sunuyorum. Bu başarıyla üniversitemizde yeni bir dönemin başladığını tüm kamuoyuna büyük bir heyecanla duyuruyoruz dedi.
Araştırma Üniversitesi seçilen üniversiteler başarı sıralamasına göre Orta Doğu Teknik, İstanbul Teknik, Boğaziçi Üniversitesi, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü, Yıldız Teknik, Ankara, İstanbul, Erciyes, Hacettepe, Gebze Teknik, Ege Üniversiteleri, İstanbul Üniversitesi, Cerrahpaşa, Marmara, Bursa Uludağ, 9 Eylül, Atatürk, Gazi, Çukurova, Fırat Üniversitesi ve Karadeniz Teknik Üniversitesi araştırma odaklı misyon farklılaşması programında yer alacak. Ayrıca İhsan Doğramacı, Bilkent Üniversitesi, Sabancı ve Koç Üniversiteleri olmak üzere ilk kez vakıf üniversiteleri söz konusu programa dahil edildi.